Tokat Turhal İlçe Belediye Başkan Adayımız, ünlü Türk düşünürü tasavvuf ehli Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin torunu, Hacı Bektaş Veli Dergahı Genel Başkanı ve Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Timurcan ULUSOY Bey'i ben kürsüye davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Saygıdeğer Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Beyefendi, saygıdeğer dava arkadaşlarım, saygıdeğer konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. 1800-1900 yıllarında yaşayan şair Eşref'in bir sözüyle başlamak istiyorum. Bir soğan soyuluyor, yaşarıyor gözler, bir devlet soyuluyor, bakıyor öküzler. Değerli dostlar, vatan, millet, bayrak sevgisi öyle bir yüce sevgidir ki bizleri yetiştiren, büyüten bir anne, bir baba, bir ecdat, bir ata sevgisi kadar yücedir. Değerli dostlar, nasıl ki bir anneye, babaya, ataya, ecdada ihanet eden bir insan çok büyük bir alçaklık yapmış olur. İşte vatana ihanet edenler de aynı şekilde o alçaklığı yapmış olurlar. Bu ne Müslümanlığa ne de insanlığa sığar değerli dostlar. Saygıdeğer dostlarımız, bakın vatana ihanet eden insanları yurt dışına kaçtıklarını görüyoruz. Kimi İngiltere'ye, kimi Fransa'ya, kimi Amerika'ya gidiyorlar değerli dostlar. Bunların kıblesi Avrupa ve Amerika'dır. Bizim kıblemiz Kabe ve yönümüz Ehl-i Beyt yoludur değerli dostlar. Avrupa'dan ve Amerika'dan yönleri olan insanlarımız yurt dışına kaçarlar. Ama ben bu vatanda doğmuşum, bu vatanda mücadelemi yapacağım, Cumhuriyetimizi korumamız gerekiyor değerli dostlar. Ola ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları yıkılır. Olar ki faşist teokratik rejimler gelirse ülkemize, eğer ki bizler de sürmek isterlerse benim gideceğim yer egemen güçlere karşı hak mücadelesi yapan, zulme boyun eğmeyen İmam Hüseyin Efendimizin Kerbela toprakları olur değerli dostlar. Kerbela toprakları olur.
Saygıdeğer canlar, burası Samsun bölgesi. Nasıl ki bir fındık, yani zirai yönden fındık üretiliyorsa pirinç de üretiliyor. Pirincin arasındaki siyah taşlar ayıtlamak kolaydır. Ama beyaz taşları görmek, ayıtlamak zordur. İşte ülkemizde sahte Müslümanlar adı altında ülkemize ihanet edenler vardır. Ne olur gerçekleri görmeye başlayalım. Ben hepinizi, bütün Ehl-i Beyt'i seven canları, devrimci arkadaşlarımızı, ülkücü kardeşlerimizi işte Bağımsız Türkiye Partisi'nde bir araya gelelim diyorum. Çünkü en büyük devrimci Profesör Doktor Haydar Baş Beyefendi'dir. Çünkü milli ekonomi modeli Milli ekonomi modeli dünya kamuoyunda kabul edilen en büyük devrimi yapan bir modeldir. Değerli dostlar, ülkücü yönünden, milliyetçi yönüne bakacak olursak Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Beyefendi'ye en büyük milliyetçi, vatanı, milleti, bayrağı için kendisini feda eden Profesör Doktor Haydar Baş Beyefendi'dir. Onun için de gerçek yerimiz burasıdır. Burada mücadele yapacağız. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.